Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yakalandın değil mi pislik, yakalandın. Yakalandın gibi de konuştun mu ya? Ay inanamıyorum. Ay inanamıyorum. İnanamıyorum. Bittim ben. Babasını vurdurtan Ceyda Altınordu. Kahretsin. Yok bir dakika. İhbar etmiş olsa polis kapıda olurdu. Ne yaptı bu ya? Zakir amca bana niye mesaj attı? Sakin ol Ceyda. Sakin ol.
Çiftlikteki herkesin telefonunu kontrol edin. Polise haber uçuran bir güvercin var. O güvercinin kanadını kıracağım. Vah. Güvercin beklerken akbaba çıktı.
Geçmiş olsun. Sorguda fenalaşmışsın ha?
Sizin raconunuzda polisi ispiyon etmek var mı?
Otomatik vites icat oldu. Racon bozuldu beyoğlu.
Niye yaptın bunu?
Seni ıslah etmek için.
Ne için ıslah edeceksin beni?
Osman Altınordu'nun akranı olmadığını anlaman için. Bak, ya aklını başına toplayıp Osman'a biat edersin. Ya da...
Ya da ne?
Ya da bir gün az önceki duruma bir daha düşersen, birileri çıkıp ağzının içine başka bir ilaç atıp soluğunu ebediyen keser atar. Bunu bir düşün istersen ha. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah.
Hah.
Her şey tamam Zakir Bey. Ben dava süreciyle ilgili sizi bilgilendireceğim.
Güzel. Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Anlamıyorum abi. Vallahi billahi anlamıyorum. Öyle saçma sapan bir şeyin ortasında kaldım ki. Konunun benimle de alakası yok. Ayrıca ben kendimi de düşünmüyorum Zakir abi. Abi ben tamamen ailemizin prestijini düşünüyorum.
Bana bak.
Bunu ilk ve son defa yapıyorum. Onu da senin için değil. Ceyda ve Altınordu ailesi için.
Yok abi yok. Bunun tekrarı bir daha zaten olmaz.
Nesim?
Zakir abi. Yalnız şimdilik Ceyda'ya bir şey söylemeyelim olur mu? Ben ona uygun bir dille anlatacağım.
Bunu da kendiniz halledin artık.
Aşkım. Bak ben sana her şeyi anlatacağım ama düşündüğün gibi bir şey değil. Vallahi konunun benimle alakası yok. Saçma sapan bir durum. Ya benim ne işim olur iddiayla, dövüşle, bahisle? Allah Allah. Sen bana niye kızıyorsun Ceyda? Anlamıyorum ki ben.
Ya Nesim. Ben nelerle mücadele ediyorum sen? Sen benim yanımda olacağına sürekli ayağıma takılıyorsun Nesim.
Ceyda, hayatım bak önce şu konuda anlaşalım. Bu konunun benimle yakından uzaktan bir ilgisi yok. Ben oraya sadece arkadaşımı görmeye gittim. Ondan sonra da saçma sapan bir şeyin ortasında kaldım.
Kimmiş ya o arkadaşın?
Mahir, Beyoğlu. Ya kırk yılın başı arkadaşımı görmeye gittim ben sadece. Ben ne bileyim herif evinde dövüş düzenliyor.
Mahir Beyoğlu'nun evindeydin yani.
Evet onun evindeydim ama bir daha da gidersem tövbeler olsun. Ya sevgilim, öyle saçma sapan bir şeyin içinde kaldım ki yani benim ne işim var dövüşle, bahisle. Sen beni hiç mi tanımıyorsun Ceyda? Allah aşkına yapma ne olur. Ya ben, ben seni üzecek bir şey yapar mıyım? Ha? Ben karımın kraliçeliğine zeval getirir miyim benim güzel karım? Ha?
Çekil. Ben seninle niye evlendim ki ya zaten? Ben seninle niye evlendim? Hata bende. Daha o zamanlardan işe yaramaz işlerin adamı olduğun belliydi senin.
Sen benimle nasıl böyle konuşursun ya?
Ne oldu ya? Yalan mı söylediklerim? İncindin mi? Ne oldu? O kız, gebertmeyi beceremediğin o kız babamın evine geldi bu akşam. Ben belki kocam bir çıkış yolu bulur diye ümit ederken seni karakol köşelerinden topluyorum Nesim. Pes!
O geri zekalının beceriksizliğinden de mi ben sorumluyum? Ha? Ceyda söylediklerini duydun işte biliyorsun, halledeceğim dedi adam, halledecek.
Allah aşkına Nesim, Allah aşkına. Hiçbir şey yapma sen, tamam mı? Sen git. Arkadaşlarına bahis mi oynuyorsun? Onlarla takılıyor musun? Ne yaparsan yap. Benim işime karışma yeter. Git.
Demek beceriksiz ha? Özür dileyeceksin. Sen de aç şu telefonunu ya.
Siz ne çeşit bir belasınız ya? Ha? Polisle göbeğiniz bir mi kesildi sizin?
Bana artistlik yapma. Koru diye yanımda götürdüm. İki siren sesi duydun, sıra kadem bastın.
Ya ne yapsaydım? Oyunu ben bozmadım. Sen kendin dedin. Ben deyince gel adamın kafasına silahı daya bu iş bitsin dedin. Ama bana baskından hiç bahsetmedin Ceyda Hanım.
Kes ya. Kes saçmalamayı kes. Nereden bilebilirdim? Aptal. Bak adamın elinde şantaj videoları var. Eğer ben yanarsam sen de yanarsın.
Hiç almayayım canım. Ben bu işte artık yokum. Dalgıç kız meselesi benim için bitmiştir. Ne mevzu varsa aranızda kendiniz çözün artık.
Tam isabet. Beceriksizin biriydin zaten. Cezası.